Barcelona'daki son günümüzden herkese merhaba. Bugün son günümüz, hatta bu evdeki son 8 dakikamız kaldı. Daha sonrasında çıkacağız. Bir kahvaltı edeceğiz. Bugün böyle çok relax bir gün olacak. Çünkü Barcelona'da yapacağımız her şeyi bitirdik. Planladığımız her şeyi yaptık. Hatta daha fazlasını yapmaya doğru ilerliyoruz. Ki daha fazlasını yaptık, koştuk vesaire bir şeyler. Hepsini yaptık. Son güne geldik. Gerçekten mutlu, güzel bir seyahatti. Bu son günde biraz biraz görüşürüz. Belki biraz alışveriş yaparız. Son günden ben. Bugün hava aşırı derecede güneşli. Çok güzel. Seni de unutmayacağım küçük ev. La Papa adlı bir restoranta gidiyoruz. Biraz patates kiş gibi bir şey yiyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Son kahvaltımızı Barcelona'da İspanyol lezzetleriyle yapmak istediğimiz için oraya doğru yol alıyoruz. Şurada ekranda nereye tarafa gittiğimizi görebilirsiniz. 4 dakika gibi bir süremiz kaldı. Bir güzel kahve. Gerçi kahvemi içmiştim de. Bir güzel kahve ve patatesli kiş yemek için heyecan. Heyecan.
Hmm, çok lezzetli.
İspanyol kahvaltısı tapaslarla merhaba.
Aynen, sarımsaklı.
Bakayım.
Omelette, tortilla, aquí, si quieren, huevo.
Ben şey yorum yapıyoruz.
Yeah, okay.
Okey. Biraz biraz.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Thank you. Çok güzelmiş ya.
Hmm.
Ömer'in en çok istediği şey ekmek.
Ben ekmek yemiyorum. Yani İspanya'da yemeye başladım.
Ekmek en sevdiği şey değil mi? Yanında bira çok güzel olur.
Evet ya, pahalı.
Mükemmel.
Yediğimiz her şey çok güzel. Buraya kesinlikle gelin.
My name Papi. Yo cooking, yo
Papi.
O yapmış.
la
It's delicious.
It's delicious. Thank you.
Okay.
Bunu çekin.
Ha, dur, sorry.
My name is Angel.
Angel. Ha.
Pero
İsmi benim diyor bunun.
cariño, como decir el papi.
El Papi.
Bu da bizim <laughs> başımızdan şimdi siz şey yaptıkça.
Aynen tatlım. <laughs> Ne olduğunu anlamıyorum ki. İngilizce de konuşuyor.
Ama çok güzelmiş gerçekten.
O yapmış. Öyle diyor. Yani hiç İspanyolcamın hiç olmasıyla beraber onu yaptığını anladım.
Buraya yorum yapın diyor işte.
Hı hı, evet.
Yapın. Papi çok tatlıydı.
Tortilla by Papi diyor ya. Papi benim diyor.
Ama beni de etiketle lütfen buradaki şeyleri.
Ver Ömer telefonunu.
Pasaport şurada.
Ya. Şimdi yemeğimizi yedik. Geçenlerde göremediğimiz hastaneye tekrar gidiyoruz. Son günümüzde son konumlarımızdan biri o olacak. Barcelona sokakları cıvıl cıvıl. Gerçekten çok güzel. Hava mükemmel. Ve son traditional yemeğimizi de yedik. Gerçekten güzel bir tatildi.
Bir doktor da girsin bari kadraja. Hidrojen. Bunlar yok.
Ha, şunu görmüştük, hatırlıyor musunuz? Ben fotoğrafını çekmiştim. Çağla bu düz atmışsın sergiden demişti.
Eserin
Şu şeye benziyor.
kendisi ilk gittiğimiz müzedeydi. O eserler. Şu an Barcelona'nın en eski hastanelerinden birindeyiz. Burayı müzeye çevirmişler. Ve UNESCO miras listesine girmiş. İçerisi çok güzel, mükemmel bir kampüs gibi. Eskiden hastane olarak kullanılmış ama her detayı düşünülmüş ve aynı zamanda süslenmiş. Tam bir böyle tarihi eser. Gerçekten küçük küçük her yerinde detaylar var. Şu arkada gördüğünüz bina, şuraya çevirdiğimde birçok bina göreceksiniz. İçlerini de geziyoruz. Her birinin içinin tavanı bile ayrı güzel. Gerçekten girip girmemeye değer olduğunu hep düşünmüştük. Ama gerçekten girmeye değermiş. Eğer geldiyseniz Sant Pau Hastanesi'ne girmeyi unutmayın. Hani biz son güne bıraktık. Girsek girmesek diye çok düşünmüştük. Ama şu an geldiğim için gerçekten mutluyum. Burayı görmesem üzülürmüşüm diyebilirim. 17 euroydu girişler. Saat 2'den sonrası 17 euro, 2'den öncesi için 18 euro veriyorsunuz. Çok bir fark yok. İstediğiniz saatte gelebilirsiniz ama bu 18 euroya da değer kocaman bir kampüs. Vaktinizi burada da geçirebilirsiniz. Hava şu an gerçekten sıcak olduğu için daha da şöyle yürüyorum. İkinci bir avluya ulaştım bu arada. Çok böyle güzel bir kampüs. Biraz içerilere dolaştığımızda tekrar oraları da görürsünüz zaten. Hoşçakalın. Zemindeki koridorlarından yürüdük. Şimdi son binasına gireceğiz. Ve oradan çıkışa doğru geleceğiz. Şimdi yanındaki arkadaşlar koridoru da çekseydin, orayı da çekseydin, burayı da çekseydin diyor. Çekiyoruz, merak etmeyin diyorum. Devasa bir kampüs. Binaları gezmek gerçekten güzel. Binaların hepsi böyle detaylı, ince ince işlenmiş. Bazı binalar Özellikle restorasyon öncesi olarak bırakılmış. Bazıları hala açılmamış. Büyük ihtimal hala restorasyon devam eden binalar var. Dışlarının hepsi restore edilmiş ama içleri daha devam ediyor. Özellikle çok ilginç böyle çatıları vesaire var. Gerçekten gezmesi güzel. Şimdi esas böyle hani çok ünlü olan bir koridoru ve tavanı vardı pembe. Oraya doğru gidiyoruz. Çok güzel tavanları olan bir yere geldik. Şuraya bakın, pembe pembe, mükemmel. Tüm kampüsü buradan görebilirsiniz. Tarihi esere dokunma.
Buna da dokunmayayım o zaman daha.
Tarihi esere dokunma.
Dokunmuyorum ya.
Tarihi esere dokunmayalım lütfen.
Ya mozaikleri inceliyorum, karışma.
Beyefendi. Ne yapıyorsun dokuna dokuna?
Mozaik inceliyorum bak. Nazar boncuğu. <laughs> Gördün mü? Büyük nazar boncuğu.
Aman nazar değmesin. Hastane gezimizin sonuna geldik.
O kadar.
Barcelona gezimizin de sonuna geliyoruz. Bitecek. Ve eve gidecek. Bak hele otur şey.
Pensava que era petita. Què fa?
Uçağımız tam olarak bir saat ertelendi. Şimdi havalimanında biraz şarjlarımızı dolduruyoruz. Diğer uçuşumuz Allah'tan gittiğimizde 45 dakikamız kalacak. Ama bu 45 dakikada valizlerimize yetişir mi yetişmez mi ben çok emin değilim. Ama bakın gidiyoruz. Tatilimizi sonlandırdık. Diğer gelişmelerden sizi haberdar etmeyebilirim. Bu tatilin kapanışı olsun.
Barcelona 5 gün bitti. Artık eve gidiyoruz. Evde görüşürüz. Haftalık vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
These boots are gonna walk.
Excuse me, are you in pain?